Tarihte Bugün yirmi dört Nisan videomuza hepiniz hoş geldiniz. yirmi dört Nisan tarihinde Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli olaylar. bin yüz seksen dört. Antik efsaneye göre Truvalı Helen'in kaçırılmasının ardından Yunanlılar Truva atını şehre sokarak Truva Savaşı'nı sona erdirdi. bin dokuz yüz on beş. Osmanlı Devleti'nde yirmi dört Nisan gecesi İstanbul'daki Ermeni toplumunun ileri gelenlerinin tutuklanmasıyla birlikte daha sonra Ermeni Tehciri olarak anılacak süreç başladı. bin dokuz yüz altmış yedi. Sovyet kozmonot Vladimir Komarov, Soyuz birin yörüngeden dönüşü sırasında yaşanan kazada hayatını kaybetti. Komarov, uzay görevinde ölen ilk insan olarak tarihe geçti. bin dokuz yüz doksan. Hubble Uzay Teleskobu, Discovery uzay mekiği ile yörüngeye yerleştirildi. Hubble, evreni daha önce hiç olmadığı kadar ayrıntılı görmemizi sağladı. iki bin dört. Kıbrıs'ta Annan Planı için referandum düzenlendi. Kuzey Kıbrıs Türk tarafı evet oyu verirken Güney Kıbrıs Rum tarafı planı reddetti. yirmi dört Nisan tarihinde doğan tanınmış kişiler. bin beş yüz otuz üç. William Silent, Hollandalı önder ve Hollanda'nın babası. bin dokuz yüz kırk iki. Barbra Streisand, Amerikalı şarkıcı, oyuncu ve yönetmen. bin dokuz yüz altmış bir. Erol Budan, Türk şarkıcı ve oyuncu. bin dokuz yüz altmış dokuz. Gülşah Alkoçlar, Türk sinema oyuncusu. bin dokuz yüz yetmiş üç. Alessandro Costacurta, İtalyan futbolcu ve teknik direktör. bin dokuz yüz seksen iki. Kelly Clarkson, Amerikalı pop müzik şarkıcısı ve American Idol birincisi. bin dokuz yüz seksen. Pınar Soykan, Türk şarkıcı ve söz yazarı. bin dokuz yüz doksan bir. Batuhan Karadeniz, Türk futbolcu ve spor yorumcusu. yirmi dört Nisan tarihinde hayatını kaybeden tanınmış kişiler. bin yedi yüz otuz bir. Daniel Defoe, İngiliz yazar ve gazeteci, Robinson Crusoe kitabının yazarı. bin dokuz yüz seksen üç. Erol Güngör, Türk sosyal psikolog ve akademisyen. bin dokuz yüz seksen dört. Ekrem Hakkı Ayverdi, Türk mimar, mühendis ve tarihçi. Videomuzda yayınlanan tüm bilgiler güvenilir kaynaklardan araştırılarak eklenmiştir. Hatalı olduğunu düşündüğünüz tarihi bilgiler varsa lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğenip yorum yapmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. yirmi beş Nisan'da görüşmek üzere.